on altı yirmi Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Ankara Şefik Tetik Boks Eğitim Merkezi'nde düzenlenen Yıldız Erkekler Türkiye Boks Şampiyonası Ankara İl Seçmeleri ikinci gün müsabakalara devam etmektedir. Müsabakalara katılarak bizlere destek veren Ankara kulüplerine bu görmüş olduğunuz kupaları pazar günü saat on bir otuzda yapılacak final müsabakalarıyla teslim edeceğiz. Tekrardan turnuvaya katılarak bizlere destek veren Ankara kulüplerine teşekkür ediyorum. Ayrıca turnuvaya iştirak eden idarecilere, hakemlere, sporculara ve antrenörlere başarılar diliyor, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Merhaba kardeşim, e, turnuvaya katıldın sanırım.
Evet hocam.
Kaç kiloda?
seksen altı.
E, ne zaman maçın?
Pazar günü final hocam.
E, nerenin sporcususun?
Kocaeli Kağıt.
Maç yaptın mı bugüne kadar?
Dün maç yaptım, walkover oldu. O yüzden kazandım.
Evet. Pazar günü final müsabakası yapacaksın inşallah. Sana başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Müsabakalar hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam Ankara'da maç olması sürekli çok güzel. Ee, dış illerden de geliyorlar hazırlık yapmak için. Çok iyi buluyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun hocam.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Maça katıldınız mı?
E, maça katıldım. Tabii e, bu tür turnuvalar bize çok katkısı oluyor. Yanlışlarımızı görüyoruz.
İsmini, soy ismini ve sikletini öğrenebilir miyim?
E, ismim Can Kaya, Ankara Tom sporcusuyum. Ayrıca Fenerbahçe sporcusuyum.
Kaç kiloda katıldın?
elli dört kiloda katıldım.
Maç yaptın mı?
E, şu an fazla rakip bulunmadığından dolayı yarı final ve final günü dövüşeceğim.
Maçın ne zaman?
Maçım Cuma ve Cumartesi günü. Öncelikle e, bir şey demek istiyorum ben buradan. İl, il temsilcimiz Mustafa Yardım hocamıza buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu maçı düzenlediği için ve burada çok küçük kardeşlerimiz var. Onlar da güzel tecrübeler olduğu için ona çok teşekkür ediyorum.
Merhaba hocam. Maça kaç sporcuyla katıldınız?
yirmi sporcu katıldık maça. Canım.
Bugün maçınız var mı hocam?
Bugün bir maç aldık. üç maçımız daha var.
Maçlar hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Maçlar hakkında ne düşünüyoruz? Evet, Mustafa Hoca'yı tebrik ediyorum ben. Gerçekten çok faal bir il temsilcimiz. Ee, her ay bu tür faaliyetleri yapması sporcularımız açısından deneyim ve tecrübe açısından çok iyi oldu. Ee, ve buradaki sporcularımız Türkiye'de çok iyi performans sergileyerek Ankara'nın, Türkiye'nin en iyi dövüşçüleri olma yolunda. Teşekkür ediyorum. Mustafa Hoca'ya teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Merhaba, maça katıldınız mı?
Merhaba, evet katıldım.
Ee, sikletiniz ve hangi kulüpte yarışıyorsunuz?
Ee, Yıldızlar kategorisi elli yedi kilo Altındağ Belediyespor Kulübü'nden katıldım. Ee, burada aydan aya böyle maçlar düzenleniyor. Her kategorilerde maçlar yapılıyor. Gayet de güzel tecrübeler ediniyoruz ve
Küçük kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Onlardan görüyoruz bir şeyler, tecrübeler ediniyoruz. Maçlar güzel devam ediyor.
Anladım. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Buradan boks il temsilcimiz Mustafa Yardım'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle maçlar düzenleyerek küçük kardeşlerimiz, büyüklerimiz ve kendi yaşıtlarımıza güzel güzel maçlar yaptırıp yeni yeni tecrübeler kazandırıyor bize. Buradan ona çok teşekkür ediyoruz. Kardeşlerime ve abilerime hepsine başarılar diliyorum.
Sağ olun. Hocam merhaba. Müsabakaya kaç sporcuyla katıldınız?
Merhaba. Müsabakaya altı sporcuyla katıldım. Dört erkek, üç, iki bayan.
Maçlar nasıl gidiyor hocam? Maçlar nasıl?
Maçlar çok güzel, harika. Yani şu anda hakemlerimiz, gerek antrenörlerimiz, gerek hakemlerimiz çok performanslı bir şekilde çalışıyorlar.
Hocam hangi kulübün antrenörüsünüz?
Başkent Başarı Spor Kulübü'nün antrenörüyüm.
Maçlar hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Maçlarımız çok güzel, güzel olacak, daha da güzel olacak. Her maçta biraz daha çocuklarımız, yavrularımız üstün üst seviyeye geçiyorlar. Hakemlerimiz olsun, maççilerimiz olsun, yöneticilerimiz olsun çok mükemmel şekilde gidiyor. İnşallah daha iyi olacağız.
Sağ olun hocam.
Size sağ olun yavrum.
Merhaba hocam. İsminizi öğrenebilir miyim?
Bahadır Altunak.
Hocam maçlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, en başta Ankara ilinin çok özellikle boks e, branşında sporcuların çok şanslı olduğunu, şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle ortalama ayda, bazen ayda iki maç olması çoğu sporcuya bir maç deneyimi yaşatıyor. Bu noktada gerçekten gençler şanslılar. Ayrıca bu organizasyonun düzenlenmesine katkısı olan il temsilcimiz Mustafa Yardım'a ve diğer tüm antrenör ve hakem arkadaşlara turnuvaya katılımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve seyircilere, tüm sporculara ilgilerinden dolayı teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun, maçlar gayet iyi gidiyor.
Sağ olun.
Netice Mavi Köşe Kaner Orta Spor Kulübü, Orta Hakem Karar Eda.